Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Çatkısızla.
Oyun kaçmaz, ne oynuyoruz?
Çatkızı güçlendir.
Arkadaşlar çok bu çok küçük kalmışız. Birazcık kaslanmamız lazım. Hadi önümüze geçelim. Ne diyor bize? Eşyaları toplamak. Toplayarak üzerine tıkla. Tamam dur bakalım neler nelermiş. Bakalım tıkla. Bir tane aldık. Nereye koyacağız bunu? Şuraya. Ova! Oy, ne yaptı bu kız? <laughs> Şimdi nereye git diyor?
Baba hani bir tane daha, bunun bir tane daha oyunu var.
Egzersiz, egzersiz. Aa, egzersiz yapıyoruz. Gücümüzü arttırıyoruz. Bu sesler ne be? <laughs> İşte sesi duyuyor mu?
Evet.
Bir dakika şimdi ne kadar yapabileceğiz bunu? Ha, şurada enerjimiz var. Tamam anladım. Tamam abi sal beni bir bakayım ya. Bir dakika. Değişim var mı? Kız gene aynı kız. <laughs> Yusroş'tan örnek al birazcık. Ver bakayım canım. Topla. Oo Yusra. Taşıma gücümüz artmış kızım. Bak şimdi. Hada!
Çakal.
Yusra böyle vurabilir misin kızım?
Öyle.
<laughs> Ay enerjimiz artmıyor.
Hem de sana.
Yusra koparttın kızım yüzümü, koparttın. Şimdi vur kız vur. Ayda kız iyi, bir dakika şimdi burada ne var mı? Yusra orada araba mı var? Binmek için mi kırmak için mi?
Kırmak. Tuğla!
Toparla bakayım canım. Bütün tuğlaları alacağız. Hepsini, hiçbir şey. Aha. Ana aldıkça çıkıyor. Oy oy oy. Bunları kırabilir miyiz?
Burayı.
Çocuk televizyon kırıyor orada. Aha. Vur kızım vur.
Ben değişik değişik alabiliyorum.
Gel. Bir de bir şey çıktı. Bana ver onu, o benim. O neydi be? Televizyon. Televizyon bir tane alabiliriz.
Televizyon.
Bakın televizyon da sıkılacakmış.
Televizyon değil o baba.
Radyo mu?
Evet.
Oo, iyi enerji veriyor. Şu neymiş? Tuvalet. Şundan bir tane ver.
Hayır, radyoda değil, ısıtıcı. Yemek ısıtıcı.
Kızım tuvalet aldık işte. Bu demir.
<laughs>
Tuvalet kıracağız arkadaşlar. <laughs> Gibi dop tuvaletleri. Vur bakayım yavrum. Kritik vuruş yaptı kız. Ne verecek? 56 enerjimiz var. 83'e çıktık. Bence birazcık kendimizi güçlendirelim mi?
Evet, güçlendirelim.
Egzersiz maliyeti. Egzersiz maliyeti. Hadi bakalım ne veriyor? 30 gücümüz oldu. 33. 34. Bitti mi? Kızım birazcık kalınlaşsaydın Allah'ın aşkına. Hiç yemek yemiyor. <laughs> Olacağı bu yani yemek yemezse. Dur bakalım.
Benim gibi olacak. Benim gibi olsun.
İyi iyi bir şeyler yapabiliyoruz hiç olmazsa. Bir tane de tuğla ver. Şurada tahta ver.
Hepsinden
Oh pasta gibi oldu ha. Hadi bakalım.
tuvalet pasta.
Maşallah. İyi güzel mi? İyi gibi işte. Şundan ver. Ya ben bunların hepsinden alacağım. Hepsinden kıracağım. Çocuğa bak, bayağı bir sırtlanmış.
<laughs> Adam maması patlıyor.
<laughs> Bayağı bir sırtlanmış. Demir kıracağız, demir. Vur bakayım yavrum. Bak basınca ardı ardına kırıyor.
Ben de oynayayım ya biraz.
İnşallah biz kırılmayız. <laughs> Şimdi kırayım Yusuf, sıra sende. Oyna kızım. Oynamayı biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Arabayı ne zaman kırarız? Biraz zor gibi. Onlar basit kaçıyor. Şunlardan alacaksın. Yusra kule yapmak istiyor herhalde arkadaşlar. Evet, onu al bakayım. Başka şeylere bakacağız. Kır bakayım şunları sen bir güzelce.
Dur bir tane de tuvalet alacağım. Araba.
Almaz.
Ya!
Gücün yok. Olur mu canım? Çocuk kendini...
Tuvalet al.
Çocuk birazcık var ya büyümüş ha, yan taraftaki çocuk. Birazcık güçlü gibi geldi. Koy bakayım yavrum.
Şuna koyacağım.
Kızım oraya koyamazsın. Adamın yeri ya. Adamın yerine niye koyuyorsun?
Aa, yükseltebiliyoruz böyle böyle.
Ana! Bu nasıl oluyor?
Bak kadın da yapmış öyle.
Yusra ne yaptın kızım? Ayvayı yedik şimdi.
Öyle çok güçlü olabiliriz.
Eyvah eyvah. Onu almaz.
O zaman bundan alalım.
Evet. Gördüğünüz gibi Yusuf'un oynamasının farkını görüyorsunuz. Kule yapacak şimdi oraya. Koy bakayım kızım. Doldur kızım. Evet. Baya bak ne yap biliyorum, bir televizyon al, bir demir al. Bunlar güç vermiyor kızım.
O zaman televizyon değil bu, yemek ısıtıcı.
Al demir, demir al, demir. Ya mikrodalga demek ya. Aynen ha. Doğru doğru doğru.
Miktarda.
Yükselt bakayım. Vallahi çok iyi oldu.
Dur biraz daha alayım.
<laughs> Bunların hep sadece bunlardan al. Al. Yok televizyon al, yetmez. Kurtarmıyor, televizyon al.
Ya ısıtıcı.
Mikrodalga işte ya. Ne önemi var Allah aşkına ya. Anlamıyorsun sanki. Çok bir şey imrendi.
Bana ne ya?
Şimdi ben olsam vurdum. Oyo! Yusra sabaha kadar vuracaksın kızım buna. <laughs> Eşya ağırlıkları bölge. 1, 2, 3, 15 diye gidiyor. Vur Allah vur. Vur Allah vur. Anam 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 anam. Televizyonda adamlar bunun onda birini kıramıyor ve çıkıyorlar da. Vur kızım vur. Öyle değil bak bir tane. Yusra, Yusra dur kızım. Allah Allah, kürek çekmiyorsun denizde. Böyle vuruyorsun.
Oh!
Alacağız. Dur. Çek bakayım hemen alalım. Başka bir geliştirme meliştirme bir şeyler yok mu ya? Kızın ayakları kırıldı.
<laughs>
<laughs> Vur hadi vur.
Öldük be.
Allah aşkına birazcık büyüsene ya. Gözünün yağını yiyeyim ya. Arkadaş davet et. Şurada bir dakika, şunlar ne?
Bebek erişte diyor. Bebek miyiz biz hala?
<laughs>
Egzersiz yapabiliriz. Başka hiçbir şey yok mu?
Yok.
Başka hiçbir şey yok. Grup ödülü diyor. 150 enerji. Tamam. Egzersiz yap bakayım. Güçleniyoruz. Ne o ya? O ne kızım? Enerjimiz düşüyor. Ama gücümüz artıyor. Birazcık kalınlaş ya. Çık şuradan bakayım. Abi ne diyor? Harekete geçebilirsin gibi görünüyor. Aa! Oo! Başka yere gidiyoruz.
Evet bu oyunda.
Abi bunu...
Böyle 1000'e kadar var. 1000'e kadar gideceğiz.
Bak şimdi parçalıyor. Ne yaptın kızım? Kapıyı kırdın ya.
Baba 1000'e kadar gideceğiz.
Yok ya. Ne diyor burada?
Gideceğiz.
Evcil hayvan aksesuarları. Vay vay vay. Bu ne? Kanat.
Bak geldi.
Başka? Tamam, bunlara bir şey yok ya. Şimdi başka ne alalım? Bir şey almaya gerek yok. Anam yengeç.
<laughs>
Sever miyiz? Severiz. Ama bunları kırmanın manası yok.
Yengeç yeniliyormuş.
Yengeç yutulur mu? Yenmiyor kızım. Direkt yutuyorsun, boğazını parça.
Yeniyor. Hayır hayır bak böyle pişiriyoruz sonra böyle kolundan koparıyoruz sonra kolunun çıkarlarını çıkarıyoruz sonra yiyoruz.
Ben yemedim kızım. Ben yemeyi de düşünmüyorum. Sen yeme.
Ben yiyeceğim.
Sen ye kızım. Sen Çinlilerden bir farkın yok. Maymun bile yersin değil mi?
Hayır bebek bile yerim.
<laughs> Hayır diyor. Bu ne? Yanımızda bir küçük bir cisim gördü.
Çinler bisiklet bile yiyor. <laughs>
Çinliler her şeyi yiyor kızım, anladın mı? Aç kalsa toprağı yiyecek adam. <laughs> Bir dakika ya.
Onlar parmak bile yiyor.
Burada çok güzel şeyler oluyor ha. Dur bakayım, al bakayım şunu. Bir dakika, şunu vereyim mi?
Kum bile yiyor. <laughs>
Onu da veriyor sanki. Tamam, gücümüz bitti. Bisiklet güzel para veriyor. Hada! Au diyor. Başka buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Oraya gidebilmek için 250 gücümüz lazımmış. Şuradan bir şeyler yapabilirsek bakabiliriz. Şu ne?
Ben oynayayım artık ya.
Kanat.
Sen çok oynadın ya.
Ha bir dakika. 100 enerjiye bunu veriyor. Ne verdi? Bir şey ver. Sırt çantasını ne yapayım ya? Ne işe yaradı sırt çantası?
Yine kanat geldi baba.
Kanat geldi gerçekten. Diğerinden alacağım bir dahakine. Çat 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 çat. Bir egzersiz yapalım, gücümüz artsın. Ondan sonra çok güzel bir kırış yapacağız.
<laughs>
Herkes şok olacak.
Çok tatlı.
Bir yerinde büyüsün Allah aşkına. Geldiği gibi aynısın ya. Hazır mısın? Bas mouse'a. Patlat. Hadi bakalım ne gelecek ne gidecek.
<laughs> Uçuyor.
Evet. Kız kritik vuruşlar yapmaya başladı.
<laughs> Uçuyor ya.
190, 200 enerji, 260. Bir şey çıktı. Ne çıktı?
Ne çıktı? Sağa sola çıktı.
Bu ne çıktı böyle? Ver bakayım. Al bakayım bisiklet. Bir tane 300'lük şey alayım mı?
Ne?
Hüsroş.
Ne alacağız? Hayır alma.
Şundan alayım 300'lük. Merak ediyorum.
Alma!
Şu 300'lük.
Azar mısın?
Şundan al be ya.
Almıyor mu?
Bak almıyor.
Bir dakika. Bunlardan veriyor. Bu neymiş?
Bu ne?
Ha, bunlar parayla satılıyorlar. O zaman bir güçlenelim. Bir bisikletin üstüne almaya deneyelim.
Çok tatlı. <laughs>
Geliş kızım, geliş. Kendini geliştir. <laughs>
Fare çantası aldı. Çok tatlı.
Kızın suyu çıktı ya. Birazcık. Aa! Yusra!
Bak biri.
İlk geldiğimiz gibi değiliz. Biraz büyüdük. Etimiz budumuz yerine geldi ha. Wow, çocuğa baksa bütün yengeçleri toplamış.
Ben şimdi o kadar yüksek yapacağım ki. O kadar yüksek yapacağım ki.
Çocukları da al üstüne koy kızım.
Çıldıracak.
<laughs> Kule gibi oldular vallahi. Oo, doldurun doldurun. Yarış yapıyorlar aralarında. Aynı o çocuk da Yusroş gibi yapıyor şu an. Bakayım. Oo! Adam oyundaki bütün yengeçleri almış. Evet, o diğer çocuk oyunun dışına çıkacak şimdi.
<laughs> Yo, ben çıkacağım. <laughs>
O diğeri dayanamadı, vurmaya başladı. Bence sen de vurabilirsin Yusuf.
Hayır, vurmayacağım.
Abi adam nereye gitti ya? Oo, 3 tane taşıyacak gücümüz mü var?
Evet.
<laughs> Kafamıza devrilecek şimdi, altında kalacağız kızım. Zaten kız küçücük. Daha almıyor, daha almıyor. Abartma. <laughs> Bisiklet kırıyoruz ya, saçmalama. <laughs> Diğer çocuk sadece yengeçlerden kule yapmış ya. <laughs> Ne geziyor bizim yanımızda? Kıza hiç acımadı. Yandakiyle yarışa girdik ve şimdi kıracak. Al kızım kır.
Bırakacağım.
Al hadi bakalım. Bas bakalım. Evet Allah. Oyunun en tepesine çıktık. Ayva yedik şimdi. <laughs>
Yalnız var ya bir enerji verecek ki diğer tarafa geçeriz büyük ihtimalle. Hadi yavrum. Aşağıda da ağzını açmış millet düşen yengecin etlerini yiyor biliyor musun? Hayır <laughs> diyor. Bir sürü yıllar sürecek kızım bunu kırmak. Diğer kız hala dolduruyor mu? Vallahi var ya uzaya kadar yolu var. Aa, diğer odadan da getiriyor bak bak. Bak diğer odaya getiriyor görüyor musun? Ana. Oyunun hilesini bulmuşlar herhalde. Diğer tarafa gidip egzersiz yapacak. Evet son vuruşlar. Ne geliyor? Yanımızdaki kanat. Oo neler çıktı?
Şunu al bakayım şuraya. Oba, tek atıyor resmen. Şundan ver bakayım. Vermiyor. Bir egzersiz yapalım mı?
Evet, yapalım.
Bence bir şişmanlayalım ya.
Hayır.
Yusruş arttı kızım. Evet, çok güzel. Kızın gelişimini görüyor musun? Bacakları, yüzü şişmeye başlayacak şimdi. Evet. Normal halimize döndük ya. Tipe bak Allah aşkına ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakayım şundan bir tane alıp kıracağım deniz altından. Geliyor mu?
Deniz al.
Oba! Geldi vallahi. Vur kız. Oo, efsane. Evet, bayağı iyiydik. Arkadaşlar dünyanın en güçlüsü olma oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları gelmiş için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Böyle kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah. <laughs> Görüşürüz.
<laughs>